İnsan, varoluşunun ilk anlarından itibaren bilinmeze karşı her zaman derin bir merak duymuştur. Gökyüzünün uçsuz bucaksızlığı, doğanın döngüleri, yaşamın kendisi. Tüm bunların ardında bir anlam, bir düzen arayışı insanı Tanrı inancına yöneltmiştir. Bu arayış insanlık tarihi boyunca farklı kültürlerde ve dönemlerde farklı şekillerde ifade bulmuş, inanç sistemleri ve dinler doğmuştur. Bu videomuzda ilk inançlardan günümüze kadar olan Tanrı kavramını derinlemesine keşfetmeye çalışacağız. Hazır mısınız? İlk insanlar doğayla iç içe yaşadılar. Onlar için her şey canlıydı. Ağaçlar, nehirler, hayvanlar, hatta taşlar ve dağlar. Doğanın her köşesinde ruhlar ve tanrılar vardı. Şamanlar bu ruhlarla iletişim kurarak insanlara rehberlik eder, onların iyiliklerini sağlamaya çalışırlardı. Animizmde her şeyin bir ruhu olduğuna inanılan bu anlayış, insanın doğayla kurduğu derin bir bağı yansıtıyordu. Totemizm ise belirli hayvan veya bitkilerin kutsal kabul edildiği, onlarla akrabalık bağı kurulduğuna inanılan bir inanç sistemidir. Atalar kültünde ise ölülerin ataların ruhlarının hala var olduğuna ve yaşayanları etkileyebileceğine inanılırdı. Toplumlar büyüdükçe ve karmaşık bir hal aldıkça inanç sistemleri de gelişti. İnsanlar doğa olaylarını ve insan yaşamını açıklamak için daha kapsamlı mitolojiler yarattılar. Çok tanrılı dinler, her biri farklı bir alanı temsil eden tanrı ve tanrıçalarla dolu panteonlar oluşturdu. Mısır mitolojisinde Osiris, Isis, Ra gibi tanrılar yaşam, ölüm ve doğurganlık gibi kavramları temsil ediyordu. Mezopotamya mitolojisinde Enlil, İştar, Marduk gibi tanrılar gökyüzü, yeraltı, savaş gibi alanları yönetirdi.
Yunan ve Roma mitolojisi ise Zeus, Jüpiter, Hera, Juno, Poseidon, Neptün gibi tanrılar Olimpos dağında yaşayan güçlü varlıklar olarak tasvir edilirdi. Çok tanrılı inançlar yaygınlaşırken bazı toplumlar ise tek bir yaratıcı güç fikrine yöneldi. Bu değişim ise insanın evren ve tanrı anlayışında devrim niteliğindeydi. İbrahimi dinler olan Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam tek bir tanrı inancını temel alır. Bu dinler kutsal kitapları ve peygamberleri aracılığıyla Tanrı'nın insanlığa mesajını iletmeye odaklanır. Zerdüştlük ise iyilik ve kötülük arasındaki mücadeleyi merkezine alan bir dindir ve aynı zamanda tek bir tanrı olan Ahura Mazda'ya inanır. Hinduizm, Budizm, Hristiyanlık ve İslam gibi büyük dinler dünya genelinde milyonlarca insanın inancını şekillendirdi. Çünkü bu dinler Tanrı'yı farklı şekillerde yorumlasa da hepsi insanın manevi gelişimine ve ahlaki değerlere vurgu yapar. Karma, reenkarnasyon ve dharma gibi kavramlarla zengin bir kozmolojiye sahip olan Hinduizm, çok sayıda tanrı ve tanrıçayı içerir. Ancak bunların hepsi tek bir yüce gerçekliğin, yani Brahman'ın farklı tezahürleri olarak kabul edilir. Siddhartha Gautama yani Buda tarafından kurulan Budizm, acıdan kurtulma ve aydınlanmaya ulaşma yolunu öğretir. Budizm'de Tanrı kavramı diğer dinlerdeki kadar merkezi bir rol oynamaz. İsa Mesih'in öğretilerine dayanan Hristiyanlık ise Tanrı'nın sevgi, merhamet ve bağışlama gibi özelliklerini vurgular. Hazreti Muhammed'in peygamberliğiyle ortaya çıkan İslam ise Allah'a teslimiyet ve onun emirlerine uymayı esas alır. Bilim ve teknolojinin gelişmesiyle birlikte Tanrı inancı yeni bir sınavdan geçti. Akılcılık ve bilimsel yöntem geleneksel inançları sorgulamaya başladı. Ateizm ve agnostisizm gibi akımlar güç kazandı. Ancak aynı zamanda Tanrı inancını modern dünya ile uyumlu hale getirme çabaları da artmış oldu.
Bugün dünya inançlar mozaiği gibidir. Geleneksel dinler hala milyonlarca insan için manevi rehberliği sürdürürken yeni spiritüel akımlar ve kişisel inanç yolları da haliyle ortaya çıkıyor. İnsanlar Tanrı'yı farklı şekillerde anlıyor ve ona göre deneyimliyor. Sonuç olarak Tanrı inancı insanlık tarihi kadar eskidir ve her daim değişim içinde olmuştur. Yaratılışın şafağından günümüze insanın bilinmeze olan merakı, anlam arayışı Tanrı inancını da haliyle şekillendirmiştir. Bugün inançlar dünyası her zamankinden daha çeşitli ve dinamik hale gelmiştir. Ancak özünde hep aynıdır. Bilinmeyeni anlama, görünmeyeni hissetme ve sonsuzlukla bağlantı kurma çabası. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.